Ufak bir krizden sonra, ufak bir dakika dur. <laughs> Bir dakika, ufak bir krizden sonra geri dünyaya geldik ama bu hayattayız hala. Ama galiba bu hayatta değil. Evet, bu arada resim çizme bölümünün bir dakika sessiz ol.
Ben hayatta değilim.
Resim çizme işte şu anda arkadaşıma vereceğim var ve resmi yani hediyemi böyle yapacak ama sessiz ol. Ama öbür videoda birdenbire tablet kapandı. O yüzden kuşum istediğine. Birdenbire tablet kapandı. O yüzden part 1 o. Bu da part 2'si. Yani bölüm diye yazacağım. Part da yazabilirim. Neyse, kalemlerimizi hazırladık. Şimdi bir adet kurşun kalem ve bir adet kalem kağıt getireyim. Kağıda da bile kalem dedim. Heyecanlıyım.
20 tane kakao ver bana. <laughs> Evet.
Kakaat mı? Kakaat ne?
20 tane kakao.
Tamam. Ve şimdi ana kağıt kalemi de hazırladım ve şimdi aşağı iniyoruz.
Sen görüyorsan şaşırma.
Evet, şu anda arkadaki göstereyim. Ayağını görüyorsunuz.
Götüm çek bana. Götümü çekmedi. Çek lan!
Ve heyecanlıyım yani. Ay. Ay heyecanlıyım, kendimi tutamadım, bakmak istiyorum.
Bakma sakın hızlı. Şimdi siyah etrafını çekeceğim.
Siyah çizmiyor.
Yapacağım. Sen tam çekeceğim.
Bak ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Sıkıldım arkadaşlar beklemekte. Ve o yüzden şu anda küçük dur.
Kızım daha dakika bir gol bir.
Dakika bir gol bir oldu, sıkıldım. Heyecanlıyım. O yüzden ben şimdi küçük tabletimle oynayacağım.
Hızlandırma var zaten şeyden.
Yok.
Var.
Nasıl?
Var, ben biliyorum.
Nasıl?
Var.
Bana yaptır.
Tamam. Ben tuvalette video çekmeyeceğim.
Neden?
Öyle. Hep megabayt çok geliyor. Onu yükleyemiyorum.
Oyun yüklemek mi önemli yoksa YouTube'da abone kasıp para mı önemli?
Tam para gözü değil.
Para gözü değilsin, ben de değilim ama ben o paralarla papağan falan alacağım.
Ben zaten fakir oldum, hiçbir şey bilmiyorum.
Fakir mi, ne alaka ya?
Babamın parası yok. Babamın işleri kötü gidiyor.
Vay vay vay.
Sizinki tabii iyi.
Sizinki iyi.
Bu annem iş çalışıyor mu hiç?
Merdiven.
Merdiven hep bu iş olarak.
Hı hı. Oradan da zaten az para alıyor.
Hı, tamam. Şimdi bunu boyamak kaldı. Kırmızı.
Oy.
Bayağı sürecek o.